Siyah saçlarının zifiri karanlığında göründü ayın 14'ü. Kıpkırmızı gülleri suladı bembeyaz nergisler. Öyle güzel ve genç bir kız ki o güzel kadınlar şaşar kalır onu görünce. Onun yüzündeki nur parlar gökteki ay üzerinde. Güneşten daha üstündür o parlaklıkta. O öyle bir suret ki kıyaslanmaz bakışlarıyla. Nur feleği onun ayağının altındadır. Onun tacı bütün kürelerin dışındadır. Gönlüne girse birinin bu vehim yaralar kendini. Peki öyleyse çıplak gözlerle o nasıl görülebilir ki? Öyle güzel bir görüntüdür ki o, anımsayınca biz kaybolur gözden. Gözlerin fark edemeyeceği latif bir varlıktır o. Bütün sıfatlar onu nitelemeye, tanıtmaya çalıştılar. Aşkın bir varlık olduğundan o, onu anlatmada aciz kaldı tüm.